Çin Komünist Partisi yönetiminin işgali altında bulunan Doğu Türkistan'da gizli olarak nükleer silah denemeleri yaptığı belirtildi. Almanya'nın Sesi Radyosu'ndan alınan bilgilere göre A B D Dışişleri Bakanlığı on beş Nisan iki bin yirmi tarihinde askeri hazırlıkların kontrol edilmesi başlığıyla yayınladığı rapordan ulaşılan bilgilere göre Çin'in düşük seviyede patlama gücüne sahip bazı nükleer silahların Doğu Türkistan'da denendiğinin tahmin edildiği ifade edildi. Raporda ayrıca Çin'in bu nükleer denemelerine dair ellerinde somut bilgiler bulunmadığı da ifade edildi. A B D Dışişleri Bakanlığı'nın bu raporunu değerlendiren Wall Street Journal gazetesi Çin'in bu denemelerine ait bazı somut belge ve bilgileri içeren bir haber yayınladı. Haberde Çin'in işgali altındaki Doğu Türkistan'da bulunan Lop Nur nükleer tesislerinde iki bin on dokuz yılında ara vermeden ve sürekli bazı hareket ve faaliyetlerde bulunulduğu bildirildi. Uzmanlar Çin'in işgali altındaki Doğu Türkistan'da bin dokuz yüz altmış dört yılından beri faaliyette tuttuğu Taklamakan çölündeki Lop Nur nükleer deneme tesislerinde yaptığı bu son denemelerin Çin'in bizzat bin dokuz yüz doksan beş yılında imzaladığı nükleer silahların denemelerinin yasaklanması anlaşmalarına tamamen aykırı olduğu belirtiliyor. Çin Dışişleri Bakanlığı A B D'nin Pekin yönetiminin nükleer bomba test ettiği yönündeki iddialarını yalanlayarak Çin'in bu konuda taahhüt ve yükümlülüklerini yerine getirdiğini bildirdi. N B C televizyon kanalındaki programa konuk olan A B D Savunma Bakanı Esper, virüsün Çin'in Wuhan kentindeki laboratuvarlardan çıktığına dair iddiaları yakından takip ettiklerini ancak iddiaların henüz ispatlanabilir seviyede olmadığını söyledi. Esper, ama bir şeyi kesin olarak biliyoruz. Çin hükümeti şeffaf davranmadı. Öncelikle daha şeffaf olmaları gerekir ifadelerini kullandı. Çin'in dünyayı virüs konusunda yanıltıp yanıltmadığına ilişkin bir soru üzerine Esper, Çin'den gelen bilgilere güvenmenin oldukça zor olduğunu belirtti. Virüsün ortaya çıktığı ilk zamanlardan beri bizi yanıltıyorlar diyen Esper, Çin'in şimdi bile bize doğruyu söylediğine inancım yok. Gerçekten neler olup bittiğine bakmamız lazım. Bu küresel bir pandemi, küresel bir yanıt vereceğiz. Çin'in salgınla ilgili gerçekleri saklamasına göz yumamayız dedi. Öte yandan I M F'te en yüksek oy gücüne sahip olan A B D, İran ve Çin'e mali kaynak sağlanması teklifini veto etti. I M F Başkanı yüz seksen dokuz üye ülkeden yüz ikisinin koronavirüs salgını nedeniyle destek talebinde bulunduğunu açıkladı. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, Çin'in yeni tip koronavirüs Covid on dokuz salgınıyla mücadelesine ilişkin açıkçası bilmediğimiz şeyler oldu dedi.
Macron, İngiliz Financial Times gazetesine verdiği demeçte Covid on dokuza ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Salgınla ilgili Fransa, Almanya ve İtalya'nın Çin ve Rusya ile karşılaştırılmasının mümkün olmadığını vurgulayan Macron, Çin'in koronavirüsün yönetiminde bizden daha iyi olduğunu söyleyecek kadar saf olmayalım, bilmiyoruz, açıkçası bilmediğimiz şeyler oldu ifadesini kullandı. Salgının yol açtığı krizin yönetiminde en zengin A B ülkelerinin daha fazla sorumluluğu bulunduğunu aktaran Macron, A B'nin siyasi bir proje veya ekonomik bir pazar mı olduğu konusunda karar vermemiz gereken bir dönemdeyiz. Ben siyasi bir proje olduğunu düşünüyorum. A B'yi daha da ileriye taşımazsak Avro grubu ve Avrupa düşüncesinin yıkılma riski bulunuyor. Bazılarını feda ettiğimiz bir pazara sahip olamayız değerlendirmesinde bulundu. G yedi liderleri Dünya Sağlık Örgütü'nün yeni tip koronavirüs Covid on dokuz salgınının yönetimi ve ülkelerin ekonomilerinin tekrar faaliyete geçirilmesi için atılacak adımları görüştü. Beyaz Saray'dan yapılan yazılı açıklamada Almanya, A B D, İngiltere, Fransa, İtalya, Japonya ve Kanada'dan oluşan G yedi ülkelerinin liderlerinin bugün A B D Başkanı Donald Trump başkanlığında bir video konferans yaptığı kaydedildi. Açıklamada liderlerin on altı Mart'taki son toplantılarının ardından Covid on dokuz salgınına karşı verilen mücadelenin yanı sıra sağlık, güvenlik ve refahın yeniden sağlanması için sonraki adımları değerlendirdikleri kaydedildi. Açıklamada G yedi ülkelerinin Dünya Sağlık Örgütü'ne her yıl bir milyar dolardan fazla katkı yaptığına işaret edilerek görüşmenin odağında Dünya Sağlık Örgütü'nün pandemiyi zayıf yönetmesi ve şeffaf davranmaması vardı. Liderler bu örgüte yönelik derin bir inceleme ve reform süreci çağrısında bulundu ifadelerine yer verildi. Kazakistan Savunma Bakanlığı'ndan yapılan yazılı açıklamada Hava Kuvvetleri'ne ait MiG otuz bir tipi savaş uçağının planlı uçuş sırasında Karaganda Havalimanı yakınlarında düştüğü belirtildi. Kalkıştan hemen sonra uçağın motorunda yangın çıktığı ifade edilen açıklamada uçağı boş alana doğru süren pilotların fırlatma koltuğuyla atlayarak sağ kurtulduğu aktarıldı. Açıklamada kazayı soruşturmak amacıyla komisyon oluşturulduğu kaydedildi.